Hani hep Ergenekon, Ergenekon diye efsane diye okuyoruz ya. Ne anlatıyor bize bu? Senin ataların yeri geldiğinde, ihtiyaç olduğunda demirden dağları yol edip çıktı, geçti. Demiri eritip yol etmek için de bir bilimsel bilgiye ihtiyaç var. Öyle kafadan olmuyor yani, çalışmakla oluyor bu. O çağda demirden dağı eritiyorsun. Senin ataların demirden dağları yol etti, çıktı. Yüz sene önceki ataların bu konjonktür içerisinde, dikkat edin, Sakarya Savaşı'nda büyük taarruzdaki sayılara ve şeye bakarsanız, yüz sene önceki atalarımız atla, atla arabayı, kanıyla kamyonu yendi bir çıkışla. Buradan neyi görüyoruz? Yeterince çalışırsan, gereğini yaparsan sen de yapabilirsin. Yoksa bir yok oluşa gidersin. Bu yok oluşta bir hikaye değil, Anadolu bir milletler mezarlığıdır. Eski atlaslara bakın, Hititlerden, Friglere, Etilerden bilmem neye, burada onlarca kayıp kavim var. Onlar da bir zamanlar buranın hakimleriydi.